Peki hocam, meme küçültme iz bırakıyor mu?
Meme küçültme iz bırakır. Bizim öyle bir yeteneğimiz yok.
Ya şimdi o ka-
Kestiğin bir yeri tekrar birleştirdiğinde bunun hiçbir şekilde iz kalmadan, yani eskisi gibi olma ihtimali yok. Sen doku bütünlüğünü bozuyorsun sonuçta.
o zaman onu söyleyeyim.
En az iz kalsın diye uğraşıyorsun. Ama şimdi e, mutlaka belli bir yüzdede hipertrofik skar ya da keloid dediğimiz genetik yara iyileşme bozuklukları olduğu hastalar var. Bunları daha önceden herhangi bir ameliyat olmadıysa bilme şansınız yok. Onun için biz genelde hastalara daha önce bir ameliyatınız var mı? İzleriniz nasıl iyileşiyor? Bir görelim diyoruz. Eğer o izler de kötü iyileşmişse meme küçültme ameliyattan sonraki izi de çok yüksek ihtimalle kötü iyileşecektir. Şimdi bunu hastaya anlatıyorsun. Burada meme küçültme ameliyatı için konuşuyorum. Bir terazi kurmanız gerekiyor. Artıları ve eksileri. İki tane eksisi var. Birincisi kalacak olan izler. İkincisi de emzirme. Emzirme zaten bunu bence ayrı bir şekilde bile konuşmak gerekebilir. Emziremeyebilirsiniz diyoruz hastalara. Ve izleriniz kötü kalabilir. Düşük bir ihtimalle olsa kötü kalabilir. Bunlar iki tane eksisi. Artılarına bakacaksınız. Üst beden gayet incelir. Göğüsler dik olur. O bel ve boyun ağrısı, bele binen, boyuna binen yük azalır. E bunların hepsi sağlık problemlerini azaltıyor zaten. O pişikler, işte sütyen askı izleri, bunların hepsi azalıyor. Duruş değişiyor, daha dik duruyorsunuz. Bunlar da artıları. Şimdi artılar sizin için daha e, önemliyse ameliyat olabilirsiniz. Eksilerdeki emzirmeme ihtimalini göze almıyorsak ya da izler diyelim kötü kaldı. yüzde iki, yüzde üç ihtimalle izler kötü iyileşebilir. Ve kötü iyileşen bir izde çok fazla böyle tamamen düzeltme şansımız yok. Öyle bir durumda psikolojiniz nasıl bozulur? Eğer böyle yerlerde olacaksa hiç bu ameliyata girmemek lazım. Çünkü bu ihtimal düşük de olsa var. Ee, ve öyle bir şey olduğunda da bunların çok fazla bir e, tedavi yöntemi yok.